Hepinize arkadaşlar, ben Burak Bey. Siz kimsiniz? <laughs> Rıfkı sen kimsin lan? Tamam, sakin ol. Bugün bu videoyu kimse sonuna kadar izleyemez. Challenge yapıyoruz. Cidden bu videoyu kimse sonuna kadar izleyemez. Çünkü çok yetenekli ve çok şaşkın insanlar var. Videomuza geçmeden önce like atıp kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açabilirsiniz. O zaman hadi videomuza geçelim. Oha! Adam yer çekimine meydan okuyor. Cidden şu hareketi yapmak ne kadar zor. Anlayamazsınız. Ben de anlayamam, yapmadım çünkü. Evet, bakalım sonuna kadar izleyebileceğiz mi bu videonun? Çünkü çok kıskanacağız. Çok kıskanacağız. Biz bir tane topu sokamıyoruz. Adam aynı anda iki tane topu birden sokuyor. Evet, hayalimdeki araba B M W ile şu an yan yan geldi. Oh, oh. Oh! Neler oldu orada? Oğlum çok tehlikeli bir iş ama çok güzel yaptılar. Bir daha izlemek istiyorum. Bak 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 bak. <laughs> Onunu satayım. Alfa mısın sen be? Ama o sondaki götün çatalının görünmesi cidden bu videonun havasını bozdu. Lütfen o göt çatalının bir dahakine görünmesin arkadaşım. Evet. Şu an o ne? Neyi zıplatıyorlar? O lan! Lan oğlum. Ananı satayım. Bir adama ayıcık kostümü giydirmişler. Ben de maymunu aslanı falan fırlattılar sandım. Evet, bisikletli bir abimiz şiddetli bir şekilde aşağı doğru iniyor. Biz düz inemiyoruz, düşüyoruz. Oğlum çok kıskanıyorum. Cidden bu videoyu sonuna kadar izleyemeyeceğim galiba. Bak tam düşecekti, topladı kendine ha. Güzel. Ha! Ne? Oğlum biz boş kaleye atamıyoruz. <laughs> Çok iyi ya. Şu an ben bu arada şişeye odaklanmadım. Evet, yarışmacımız Yaşar. Yaşar takla attı ve yürümeye devam etti. Bak bak bak, kızların önünde yaptı bir de bu hareketi. Evet. Ne olabilir çok merak ediyorum cidden. Ya Rıfkı, koy elini vicdanına. Hak ettiysek eyvallah. Bunlar yapıyor, biz niye yapamıyoruz? O orada cidden durursa helal olsun. Wow. Cidden wow. Bir de o altındakini mi çekeceğim? Millet neler yapıyor neler. Ananı satayım, kolunun kapağını açtı, yok artık. Oha.
Şişeyi sektiriyor, top sektiriyor gibi. Biz beşe kadar sektiremiyoruz. Adam dans ede ede şişeyi sektiriyor. Yeteneğin ne? Şişe sektiriyorum. Oo, işte bu kral hareket arkadaşlar. Bakın işte bu çok kral hareket. İzlemesek mi daha? Çok kıskanıyorum. İzlemesek mi daha? Şlap. Evet, ayağıyla basket mi attı o? Vay be. Abla ben ayakla nasıl basket atıldığını bilmiyorum ya. Bizim evde basketbol potası var ama gelip gösterebilirsin. Bu da bana fotoğraf çekmeyi öğretsin ya. Banyoda. Oo. Oo. <laughs> Bu ne oğlum, film sahnesi gibi. Ya böyle bir şey ya. Ya. İnanmadım. İnanmadım. <gasps> Adamın çocuğu olmayacak. Görüyor musun Rıfkı olanları? Görüyor musun? Gel yakından izle. Gel birlikte tepki verelim gel. Rahat dur bak. Rahat dur, sinirlenme benim gibi hemen. Sen bari rahat dur. Sen bari sinirlenme. Ben sinirlendiğim zaman beni yatıştırman lazım. Bak. Bak görüyor musun bak. Adamı bayılttı gitti. Sen yapma böyle şeyler Rıfkı. Sen de hiç konuşmuyorsun yani. Bana öyle bakma Rıfkı. Hiçbir şey söyleme. Şşş. Çünkü inanırım. Oğlum bence kafaya mı yedim ya? <laughs> Bu kadar yeter. Bu kadarı da fazla artık yeter arkadaşlar. Çok kıskandım. Sonuna kadar videoyu izleyemedim. Bir videomuzun daha sonra geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız da aşağıdan kanalımıza abone olabilirsiniz. Videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağdaki soldaki videolardan diğer videolar ve kafamdan da kanalımıza abone olabilirsiniz. Ben Burak Bey. Siz kimsiniz? <laughs> Bye.